Menemenimize hoş geldiniz. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz festivalimizle alakalı?
Çok güzel. Ben doğrusu böyle bir çilek festivali olduğunu bilmiyordum. Daha yeni öğrendim. <laughs> Ama ne kadar güzel, böyle sokağa geldiğin zaman satıcılardan mis gibi çilek kokusunu duyuyorsun. Bayıldık zaten, hemen yedik. Tadı da çok farklı. Güzel çünkü burada şimdi birazdan seyirciyle birlikte, menemenlilerle birlikte olacağız. İşte onlarla beraber söyleşi yapacağız. Çok keyifli, çok memnunum kendi adıma burada olmaktan.
Menemen'in Emiralem semtine doğru gelirken gerçekten mis gibi çilek kokusu geliyor ve Menemen halkı da her sene etkinliğini yapıyor. Sevgili Menemenlerle kucaklaşacağız. Ben de çok memnunum. Davet edildiğim için mutlu oldum. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Menemen Belediyesi'ne ve Menemen halkına çok teşekkür ediyoruz bizi davet ettikleri için. İlk defa sinemadan oyuncu davet etmişler ve Türk sinemasının en önemli iki hanım oyuncusuyla ben olmaktan dolayı çok mutluyuz ve çok keyifli geçti. Şimdi sahneye de çıkacağız tabii. Daha da keyif alacağız. Teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki senelerde de beraber olmak ümidiyle.